Verilenlere göre x kaçtır? Şimdi A B ile B C oranını iki vermiş. O zaman iki K dersem B C'miz K olacak. C E ile F D oranı da üç bölü beş vermiş. O zaman C E'ye üç M dersem F D'miz de beş M olacak. Bakın şuradaki Thales'ten iki K'nın üç K'ya oranı paralelin üç M'ye oranı. Direkt kafadan bunun iki M olduğunu söyleyebilirsin. Bakın iki K'ya iki M, üç K'ya üç M geldi. Bu sana ne kattı? Şuradaki kelebeğin hem sayısallığını söyledi. Hem de Thales'te paralel çizgi bir tarafı hangi oranda bölüyorsa diğer tarafı da oranda böler. Yani K'ya üç getiren iki K'ya altı getirir. Kelebeğe bakalım. iki M'nin beş M'ye oranı kırmızıyla tonladım. Kelebeğe bakın lütfen. Eşittir altının üç artı x oranı. M'leri görmeyin. Bu bunun üç katı. Bu da bunun üç katı. on beş olacaktır. X de oradan on iki yapar. G noktası kenarortayın kesim noktası olduğuna göre A ile B oranı nedir? Arkadaşlar bu ağırlık merkezi yani kenarortayın kesim noktası ise hem burası ikiye bölecek. Burada da M'e iki M diye oran olacak. <clears throat> Şimdi bu ikisi birbirine paralel. Tabi burada e, belli bir oran yok. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela bunu uzatsanız, uzattığınız bu parça bu kenarı ikiye bölecek. Aynı zamanda şurada da kelebek oluşacak arkadaşlar. Bu kelebeğin M'e iki M olduğu için burası A ise burası iki A olur. Daha sonra şuradaki B ile iki A'nın oluşturduğu Thales'e bakın. Tabii ki arkadaşlar burası ağırlık merkezi olduğu için buraya X desek şu kısım iki X olacak. bire iki oran vardı ya. O zaman maviyle tonladım Thales'e bakın. iki x'in üç x'e oranı eşittir B'nin iki A'ya oranı. X'leri görmeyin. dört A'mız üç B'ye eşit oldu. Oradan da A bölü B'miz üç bölü dört olur. Verilenlere göre C B eşittir X kaçtır? Arkadaşlar bunlar eş dikdörtgenler olduğu için bunlar hep eşit aralıklar yapıyor. Tabii ki şu paraleller mesela bunlar hep paralel olduğu için bu taraftaki oranı da bu kısma atabilirler şu şekilde. O zaman demek ki tonladığım kısma dikkat edin. dört ve şu parçaya bakın arkadaşlar. ikiye üç, ikiye üç oran olacak. O zaman buranın kafadan altı olduğunu söyleyebilirsiniz bize. iki sembole dört getiren üç sembole altı getirir. Daha sonra Şu altı ve x'i görün arkadaşlar. Bakın bu da bir Thales'tir. ikinin beşe oranı altının x'e oranı. Kafadan da yapabilirsin. ikiye beş, altıya x diye de matematiksel de yazabilirsin. Bu bunun üç katı, bu da bunun üç katı. on beş yapar. Verilenlere göre K D kaçtır? Arkadaşlar bu on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Burayı on beş. Şu kısım yirmi. Döndüğü için bu buraya geldi. Şu kısım komple yirmi. E, paralel dediği için burası doksan derece. Burada paraleli vermiş. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni şu yüksekliğini bulmayı biliyorum. Nereden buluyorum? on beş çarpı yirmi, yirmi beş çarpı h. Taban çarpı yükseklik. Dik kenarların çarpımı eşitti. Oradan h'ın on iki olduğunu, buranın da dokuz, on iki, on beş olduğunu söyleyebilirsin. Bu on beş komple şuraya geldiği için arkadaşlar on iki sonra da bu kısma da üç birim kalır. Şimdi bakın bunlar paralel olduğu için Thales yazabilirim. Thales'e dikkat edin lütfen. Şununla şuna bakın. üçün on beşe bu parçanın yirmiye oranı eşit olacak. Yazalım buraya mesela y diyelim. üç bölü on beş eşittir y bölü yirmi. Bu bunun beş katı. Bu da bunun beş katı olması için y'nin dört olduğunu hemen görebilirsiniz. Bakın burada dört oldu. O halde burası üç, dört, beş oldu. Buraya x desek hipotenüsümüz yirmi beş diye on beş, yirmi, yirmi beş demiştik. beş artı x'i burada. Buraya da yirmi eksi x kalır yirmi beş olması için. O halde şuradaki kelebeği görebilirsiniz bize. Kelebek ne diyor bana? yirminin D B oranı. Gerçi D B de belli. E, hipotenüs <clears throat> yirmi beş olduğu için buraya on iki kaldı. Değil mi? Şu hipotenüs komple yirmi beş diye on iki kaldığını öyle görebilirsiniz. O halde yirminin on iki oranı kelebek yazıyorum. yirmi eksi x'in x oranı. dörde böldüm beş, dörde böldüm üç. İçler içer yaparsam beş x eşittir altmış eksi üç x. Bunu buraya atarsak sekiz x altmış ise x buradan altmış bölü sekiz, o da yedi buçuk olur. C'nin D doğrusuna uzaklığı. Uzaktan kasıt dikliktir arkadaşlar. Şurası yirmi dörtmüş. Buna göre D'nin pardon D'nin D doğrusuna uzaklığı. Evet. Heh. Yanlış gördük. Bize de burayı soruyor. Arkadaşlar burası üç K'ya, şurası beş K'dır. Açıortay yansıtıcı olduğu için bunu üç M'ye beş M diye buraya atabilirim. Dikler de birbirine paralel olduğu için üç M'nin sekiz M'ye oranı H'ın yirmi dörde oranı eşit olacak. M'ler gitti. Bu bunun üç katıysa bu da bunun üç katı. Burası da dokuz olur.
F K eşittir X ne kadardır? Şimdi arkadaşlar bu kare olduğu için buralar dört, dört, şuraya iki kaldı. Burası altı, bura altı, burası x eksi altı olur. Arkadaşlar bunu alfa dersem yöndeş açıdan bu da alfa. Bunlar zaten dik. O zaman buna da beta beta dediğim zaman bu üçgenle bu üçgenin benzer olduğu garanti oldu. Yazalım benzerlik. Burada alfayı gören iki, burada alfayı gören x eksi altı. ikinin x eksi altı oranı eşittir. Burada beta'yı gören dört, burada beta'yı gören altı oranı. Bu bunun yarısıysa bu da bunun yarısı. Şurası üç yapar. X eksi altı üç ise x buradan dokuz birim olur. Verilenlere göre A ucu zemine değdiğinde C ucunun zemine uzaklığı ne kadar olur diyor. Bakın yandan görünüşüne bakın şunun. Buna yandan baktığınız zaman A'yı zemine değirelim arkadaşlar biz. Mesela şöyle. Şu da desteğimiz bizim. Şu da zemin işte. Desteğimiz altmış santim. Burası yüz yirmi santim. Burası da yüz seksen santim. Hepsini santime çevirelim. Bize de burayı soruyor işte. C'nin zemine mesafesi kaç olur diyor. O zaman Thales oluyor. Çünkü bunlar zemine dik. Mesafeden kasıt hep dikliktir. Dikler zemine, e, dikler birbirine paralel olduğu için yüz seksenin üç yüz oranı eşittir altmışın h oranı diye Thales yazılabilir. Bu bunun üç katıysa bu da bunun üç katı. O zaman üç yüzün üçte biri yüz olur. Evet, diyor ki Cem ve Oya yer değiştirdikleri zaman bu üç kişinin boyları doğrusal olmaktadır diyor. O zaman demek ki ben bu çocuğu temsilen sol tarafa aldığım zaman şu şekilde çocuk buraya geliyor. Oya buraya geliyor. Boyu uzun olan da burada kalıyor ve şunlar doğrusal oluyor diyor. Burada zaten eşit oluşunu soru en baştan vermiş. A'lık eleman buraya geldi. B'lik kişi de zaten yerindeydi. O zaman bu ortadaki de A artı B bölü iki olur. Yamukta orta taban oluyor. Alt taban üst taban toplamının yarısı. Bize de onu soruyor zaten. Verilenlere göre diyor ki kırmızı parçaların uzunlukları toplamı yeşil parçaya oranı kaçtır diyor. Şimdi kesişen doğrular olduğu için kelebek aklıma geliyor arkadaşlar. Mesela şuradaki kelebeğe fokuslanın. Bu kelebeğin bire üç. O zaman ben buna A dersem şu kısım üç A olacaktır. Ama bu üç A nasıl bölünüyor bilmediğim için buraya mesela B diyelim yeşile. Burası da üç A eksi B olur arkadaşlar. Daha sonra bakın tonlama yapacağım. Şu kelebeğe bakalım. Bunu teorik yazalım. Biraz karışık çünkü burası.
Bu kelebeğe baktığım zaman üç parçaya iki parça. üç bölü iki oran var kelebekte. O da A artı B'nin üç B eksi A oranı. üç A eksi B oranı. Evet. üç parçaya iki parça oranı üstün altı oranı eşittir. A artı B'nin üç A eksi B oranı. İçler çarpı yaparsak iki A artı iki B'miz dokuz A eksi üç B olur. Bunu buraya atarsak beş B, bunu buraya atarsak yedi A kalır. B'ye yedi K dersem A'ya beş K diyeceğim. Bakın o zaman kırmızı olan parça üç A eksi B. A daha dört A eksi B olur. A yerine beş K, B yerine de yedi K yazarsak yirmi K, beş K çıkarsak on üç K yapar. Yeşil olan zaten direkt B. B'ye de biz yedi K dedik. O zaman cevap on üç K bölü yedi K'dan on üç bölü yedi yapar. Verilenlere göre A'nın zemine uzaklığı kaçtır? Bakın A'nın zemine uzaklığından kasıt şudur. Buradaki dikliktir. Değerleri gösterelim. Burası üç. Şey bir pardon. Burası üç. Şu H D'mizde şurası da dört. üç, dört, beş üçgeninden burası da beş oldu. Şu yüksekliğe de H diyelim şuraya. Şöyle. Bakın dikler iç içe olduğu için alfa beta diyorum. Alfa doksan, beta, alfa doksan, bu da beta oldu. Şu kırmızıyla tonladığım alfa beta'ya bakın. Bir de maviyle tonladığımız alfa beta'ya bakın. Bu ikisinin benzerliğini yazacağız. Mavi üçgende alfamız dördü görürken kırmızı üçgende alfamız h'ı görüyor. Mavi üçgende hipotenüsümüz beş iken kırmızı üçgende hipotenüsümüz dörttür. O zaman on altı eşittir beş h. H oradan on altı bölü beş. O da üç virgül iki yapar. Verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar burası altı olduğu için yukarısı aşağısı da altıdır. Buraya o zaman altı eksi x kalır. Katlandığı için burası da altı eksi x oldu. Katlandığı için bu onluk parça buraya geldi. Bu da altı, sekiz, on yapar. Burası on birim olduğu için şuraya da iki kaldı. Bu parça dik olduğu için Pisagor'dan altı eksi x'in karesi eşittir dört artı x kare. Bunu açarsak arkadaşlar otuz altı eksi on iki x artı x kare eşittir dört artı x kare olur. X kareler gitti. on iki x'imiz otuz iki ise X buradan otuz iki bölü on iki. Yani dört ile sadeleştirirsen sekiz bölü üç yapar. Peki benzerlik burada nerede? Benzerlik testi içinde nihayetinde bu. Bunun benzerlikle de çözümü arkadaşlar. O nasıl? Buradaki diklik buraya geldiği için bakın bu dik üçgenle bu dik üçgen arasında diklik varsa genelde benzerlik yapılır. Bakın alfa doksan beta doksan alfa doksan beta dedik. Benzerlik çözümüne bakalım. Burada beta'yı gören x'in, burada beta'yı gören sekize, buradan başladım. Alfayı gören burada ikinin, burada alfayı gören altı oranı. Oradan da altı x on altı ise x buradan yine sekiz bölü üç olur. Verilenlere göre şekil ikide A üssü noktasının zemine uzaklığı kaçtır? Yani şu kısmı soruyor bize. Uzaktan kastımız dikliktir arkadaşlar. Bakın şuralar on on. Şu şekilde. Şu kısım on. Burası da şöyle on. Kolları biraz daha açıyor arkadaşlar. A noktasının zemine uzaklığı burada. Şu beşi ben buraya yazayım. Kaybolmasın. Şurası on iki. Gençler. Bu da dokuz, on iki, on beş üçgen oldu. Dikkatli bakın şurada. dokuz, on iki, on beş yapar. Zaten arkadaşlar bu üçgen ikizkenar olduğu için ben buradan dik inersem şu şekilde bu tabanı ikiye bölecektir ve şu dikler de birbirine paralel olduğu için buradaki beşe on oranı M'e iki M diye buraya aktarabilirim. Az önce buranın dokuz olduğunu görmüştük zaten. O halde direkt buraya üç ve altı diyebilirim. İkizkenar olduğu için de bu dikimiz tabanı ikiye bölecektir. Yani şu kısım altı ise bu kısım da altı olacaktır arkadaşlar. O halde buraya da ne kaldı? üç birim kaldı. Daha sonra buradan dikindiğimiz zaman bu da tabanı yine ikiye bölecektir. Ee, C noktasını dört birim sola kaydırdığı dediğine göre biz tabanı zaten ne bulduk burada? Ee, on iki birim bulduk. Öyle değil mi? altı, altı, on iki. Ben C'yi dört birim sola kaydırdığım zaman ne olacaktır? on altı olacaktır değil mi? Tabanımız şöyle on altı oldu. ikiye bölersek sekiz, sekiz yapar. Burası altı, sekiz, on üçgen oldu. Yine e, Thales görüyoruz bu sefer ama bu direkt cevaba götürecek bizi. Burayı bulmaya gerek yok. Çünkü onun on beşi oranı Thales yapıyorum arkadaşlar. Eşittir altının h oranı. ikiye bölersem beşe üç olur. beşe bölersem üç. üç kere üç h'ımız buradan dokuz birim yapar.